Evet arkadaşlar, küresel ekonomide, küresel borsalarda gerçekten haber niteliği taşıyan birkaç haber paylaşacağım şimdi sizlerle. Bu haftanın öne çıkanları şöyle söyleyeyim. Şimdi Ed Ryan gerçekten çok önemli bir analist. Çok önemli bir analist. Bunun sözleri, bunun görüşleri çok yüksek oranda çıkıyor. Piyasaya paralel konuşuyor adam çünkü. Şimdi bu adam bize demiş ki mevcut enflasyon dalgası üzerinden yaklaşık 2 yıl geçtikten sonra Covid ile ilgili arz şokları ortadan kalkınca geçici enflasyon kavramı geri dönüş yapıyor demiş. Bu adamın bize söylediği en önemli şeylerden birisi de enflasyonun keskin bir şekilde yükselişe geçebileceğinden bahsediyor arkadaşlar. Uygulanan para politikalarındaki verim bir tarafa, zaten dünyada çok daha farklı sorunlar var. Şimdi Rusya ve Çin tarafı farklı bir blok haline gelip Asya'da farklı bir yapı kurmaya çalışıyor. Amerika ve Avrupa tarafı ise mevcut düzenini sürdürmeye çalışıyor. Ama bu mevcut düzenini sürdürürken arkadaşlar, yani karşı tarafta Çin gibi çok güçlü bir ekonomi ve üretim yeri var. Yani bir tarafta maliyet, bir tarafta kalite, öyle düşünün. Ayrıyetten en önemli güçlerden biri de şu: nüfus. Yani nüfusun çok daha büyük bir bölümü dünyadaki nüfusun Asya tarafında. Bu gerçekten mevcut küresel ekonomi açısından bir sancılı dönem yaşatacak gibi duruyor. Bunu tabii ki henüz söylemiyorlar. Bu FED enflasyon üzerinde %2 indirime gitmek için ekonomiyi ezmek veya Amerikan ekonomisini %3 ila 4'te istikrarlı bir şekilde tutma arasında bir seçim yapmaya zorlayacak diyorlar. Yani enflasyon çok uzun bir dönem dediği gibi kalıcı. %2 hayal olabilir mi? Birkaç yıl hayal olabilir gibi düşünüyor. Adamlar için bence başarı burada Evren'in dediği gibi %3 büyük bir başarı olacaktır. Çünkü sadece çok büyük bir para arzı var dünyada şu an. Çok büyük bir para arzı var dolar üzerinde. Bu para arzını siz bir tarafa koyduğunuzda uygulayacağınız politikalar normaldeki yaşanılan enflasyonist durumlar için çok düşük. Yani bu para politikaları sürdürülebilir olamayacak arkadaşlar. Yani uzun süre yüksek faizde tutamazlar. Çünkü bu sefer de hani borç maliyetleri arttığından dolayı gelişmekte olan ülkeler çok büyük sıkıntılar yaşar arkadaşlar. Burada ekonomiyi ezmekten kastı bu. Bunu zaten yapmayacakları için enflasyondaki kalıcılığa burada 1 veya 2 puanlık bir kalıcılığa vurgu yapmış bu arkadaş.
Daha sonrasında devam edebilecek olursa Ari'nin bu görüşü enflasyonun henüz bitmemiş olabileceği konusunda uyarılarda bulunan diğer karamsar uzmanlarının görüşleriyle paralellik gösteriyor demiş. UBS enflasyonun son zamanlardaki düşüş eğiliminin bir enflasyon aldatmacası olduğu konusunda uyarmakla birlikte Bank of America analistleri ise borsayı alt üst edebilecek bir enflasyon hortlamasında uyarılarda bulunmaktadır demiş. Evet, şu anda güzel günler, güneşli günler henüz daha değil ki zaten şu anda da nasıl söyleyeyim sizlere, bir resesyon durumunu da piyasa fiyatlamadı. Hisse senedi alırken sevgili arkadaşlar, benim sizlere bahsettiğim gibi VIX 30'lara geldiğinde yüklü alım yapın. VIX 30'lara geldiğinde yüklü alım yapabilirsiniz. Çünkü her veri bir acaba mı dedirtiyor. Şimdi Wells Fargo borsalar ralliye hazır değil başlığı sunmuş bizlere. Burada rally'nin devam edeceği düşüncesi sayısının giderek azaldığından bahsetmiş. Ben sizlere tabii ki özet özet önemli gördüğüm yerlerden bahsediyorum. Burada demiş ki Wells Fargo stratejistleri bir yıldan uzun süredir olduğu gibi S&P 500 endeksinin 3700 ila 4300 puan aralığında salınmaya devam etmesine hazırlıklı olunmalı diyor. Burada doğru, yani faizlerde bir 0,25'lik daha arttıracağı düşüncesi mevcut arkadaşlar. Yani bu düşünce piyasaları biraz daha şu anda bir frene bastırdı. Şimdi benim size bahsettiğim gibi 2-3 ay sonra resesyonu fiyatlayacak. Bu fiyatlamanın da ötesinde asıl satış dalgasının normalde piyasanın beklentisi Kasım-Aralık gibi bir faiz indirim mesajı veya bir faiz indirimi 0,25 de olsa bir faiz indirimi bekliyorlar. Ama burada enflasyon istenilen düzeyde olmadığı için yani FED burada ne yapacak? Belki bir ara geri çekme yapıp tekrardan faizleri arttırabileceği mesajını da verebilir. Ama böyle şu anda küresel piyasada henüz böyle bir takım bir şeyler istikrarlı bir şekilde gidiyor gibi gözükmüyor. Ben o yüzden dolayı sizlere altında kalın. Hani sizin için daha faydalı olabilir diyorum. Burada Wells Fargo ekibi demiş ki Fed faiz oranlarında zirvenin yakın olduğunu bildirmiş. Ancak bir yıldır hisse senedi piyasaları sürekli olarak bu mesajı faiz indirimlerinin yakında geleceği şeklinde algılamakta ısrar etti diyor. Ama enflasyonun zirve seviyesini görmüş olması yatırımcılar arasında bu görüşü sadece teşvik ediyor. Ancak daha yavaş bir faiz oranı artışı, hatta bir duraklama bile faiz oranı indirimiyle aynı anlama gelmiyor diye yatırımcıları uyarmış. Bakın bu cümle çok önemli. Daha yavaş bir faiz artış oranı ve faiz artışlarında duraklama faiz oranının indirildiği ile aynı anlama gelmiyor demiş. Borç maliyetlerinde bir farklılık yok sevgili arkadaşlar. Bu da piyasayı son derece dalgalı bir şekilde tutuyor. Fargo daha sonrasında demiş ki S&P'deki beklentimiz yıl sonunda 4300-5000, 4500 bandı aralığında seyrediyor demiş. Ama ben o kadar yüksek seyirlerde gidebilecek mi, gidemeyecek mi, gidemeyecek mi henüz bilmiyorum. Daha düşüşler yaşanacaktır. Ben biraz daha böyle 3700-3800 bandına bir yine dokunacağını söylüyorum. Çünkü dolar endeksi düşmüyor arkadaşlar. Dolar endeksi düşmediği için hisse senetlerinde bir rally, bir atak bekleyemeyiz. Bakın Ekim ayında dolar endeksi 120 dolarlardan, bu seviyelere çekildi yavaş yavaş. Değil mi? 50 puandan 25'e çekileceği beklentisiyle hemen o fiyat seviyelerinden nasıl bir rally yaşandı? Şimdi o beklediğimiz güçlü rally'yi bizim tekrardan yaşayabilmemiz için dolar endeksinin 100'lerden, 103'lerden 90'lara, 80'lere doğru bir yolculuk yapması gerekiyor. Ama Fed de diyor ki ben faizleri ılımlı da olsa arttıracağım mesajını verdi. Enflasyonun belini kırmak için bu benim olmazsa olmazım dedi. Şimdi bu doğrultuda yapılan açıklamalarda olası bir ralliden söz etmemiz şu aşamada pek mümkün gözükmüyor gibi. Toplama dönemi, daha iyi fiyatlardan toplama dönemi de gelecek. Çünkü henüz daha resesyonun fiyatlanması yok arkadaşlar. <clears throat> Şimdi neyi açalım? Hadi bakalım. Biraz da yapay zeka konuşalım. Şimdi burada küçük yatırımcının Tesla ve yapay zeka aşkı olarak bizlere bir haber başlığı çıkıyor.
Evet, burada analistler diyor ki Tesla hisseleri talepte benzeri görülmemiş bir artış yaşıyor. Nvidia ve AL gibi yapay zeka hisseleri FANG grubunun geri kalanının da daha az ölçekte de olsa bu talebe katılıyor diyor. Daha sonra araştırma ekibi nakit hisse senetleri akışlar mevcut hızı sürdürse de daha spekülatif parakende yatırımcılarının da pozisyonlardaki gevşeklikleri alması için bir alan doğacağına inanıyoruz diyor. Yani burada piyasanın yeni aşkı, hani herkes diyor ya yenilebilir enerji, yapay zeka arkadaşlar. Yapay zeka. Gerçekten şöyle bir şey söylemek gerekir. ChatGPT'yi kullanmıyorsanız çok büyük hata yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi Google'da Bard'ı tanıttı. Bakalım ne zaman kullanıcıya sunacak tam anlamıyla. Lakin ChatGPT, yani nasıl söyleyeyim sizlere, bir kanka, bir yanınızdaki doktor. Yani bugün bir doktora gidin. Size şunu söylüyorum gerçekten. Doktorun söylediği şeylerin tıpatıp aynısını bu bize veriyor. <laughs> Tıpatıp aynısını bu bize söylüyor. O kadar, o kadar yani. Öyle söyleyebilirim sizlere. Cebinize indirin bu uygulamayı, bir arkadaşmış, bir dostmuş gibi istediğiniz bir soru olduğunda sürekli olarak sorun. Çok daha ileri seviyelere taşıyacak arkadaşlar. Çok daha ileri seviyeye taşınacaktır bu teknoloji ve daha yaygın bir şekilde kullanılacaktır. Benim şu anki bununla ilgili düşüncem tamamıyla bu. Burada kayda değer ben başka bir haber görmüyorum. Laf kalabalığı olduğundan dolayı sizleri biraz daha böyle güzel şeylerden bahsetmek istiyorum. Burada Nvidia ve Microsoft alanında bahsetmiş. Bakın arkadaşlar, ben Nvidia'yı 120'lere çekildiğinde özel videolar çektim. Bilançosu çok iyi, yatırım stratejisi çok iyi, üretime geçmeyi düşündükleri süreç vesaire hepsi çok iyi arkadaşlar. Şu anda sanırım 220 dolarlara dayanmış olabilir. Benim portföyümde teknoloji hisselerinde Nvidia olmazsa olmaz, her seferinde toplarım. Temettü üstüne falan bakmayın. Fiyatı iyi gördüğünüzde yapıştırın derim. Çünkü Nvidia yapay zeka ve chipset konusunda gerçekten çok değerli bir yatırım firması olarak gözlemliyorum. 10 yıl sonra sizi çok ciddi anlamda emekli dahi edebilir. Şimdiden kazançları geçen yıla kıyasla %50, %60 üzerinde duruyor. Belki geçmiştir arkadaşlar, aldığınız fiyata göre değişir. Evet, başka nelerimiz var?
Borsalardaki rallinin pili neden bitti? Evet, burada bizlere ne demişler? Hisse senedi rallisi devam ettiğine ikna olmamız için daha zayıf bir dolar görmemiz gerekiyor demiş. Dolar için çok fazla düşüş olduğunu düşünmüyoruz ve dolar için çok fazla düşüş yok ise hisse senetleri için çok fazla artış da yok demektir demiş. Bakın bizle paralel düşünüyor arkadaşlarımız. Ben zaten önceki çektiğim videolarda hani sizleri sürekli olarak bu regülasyonlarda değerlendirme yapıp mevcut koşullara göre hisse senedinin ucuzluğunu buradan alabilmeniz, hani alım yapacaksanız alımlarda almanızı, diğer durumlarda ise ufak ufak altın, dolar yerine altında kalmanızı söylüyorum. Altın resesyondan koruyucu bir araç olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Dolar yükselse bile altın da yükseliyor çünkü şu anda. Ve altın şu anda gerçekten iyi bir fiyatta. Hani geçmişine baktığımızda ben çok iyi bir fiyatta olduğunu düşünüyorum. Bu iyi fiyatlamasını resesyon döneminde yaptığı çıkışlarla da göstereceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Daha sonrasında buradaki dönemde hisse senetleri çok ucuz olursa tabii ki paranızı oraya kaydırabilirsiniz. Şimdi altın yatırımında tuttuğunuzda hisse senedi kadar güzel para bırakmıyor. Ama paranızın alım gücünü iyi bir şekilde koruyor altın. Bugün aldığınız bir hisse senedi %50, %60 bırakıyorsa kaldıraçsız bir şekilde bu oran altında %15'tir. Taş çatlasın %20'dir arkadaşlar. Taşın da çatlayacağı yok. <laughs> Ralli sürmeyebilir diyor. Burada bize dolar endeksinin fiyatlanmalarını göstermiş. Amazon, Microsoft ve Google'ın fiyatlanmaları hakkında bilgi vermiş. Burada diyor ki Powell'ın enflasyonla ilgili cesaret verici son yorumlarının Merkez Bankası'nın oran artışları sona ereceğine dair iyimserliği ateşlemesinden sonra hisse senetlerinin ralliyi sürdürmek için hala yeterli olduğunu düşünen piyasa uzmanlarıyla çelişiyor demiş. Ama Powell da zaten arkadaşlar yani şu anda bir faiz indiriminden bahsetmiyor. Onu bırakın, yani ek indirimlerin, ek artışların geleceğinden bahsediyor. Yani bu istikrarlı bir şekilde artış için beklentilerde olma durumunu yavaşlatıyor sevgili arkadaşlar. Bence de şu anki görünüm bundan ibaret. Evet, bir bakalım. Adani gruba bir darbede pasif yatırımcıdan demiş. Bu ben önemli bir haber olarak görmüyorum. Bir bakalım başka neyi var haber olarak. Burada da demiş ki ChatGPT'den bahsetmiş.
Yani Google'ın ana kuruluşu olan bir kişi yayınladığı mesajda yapay zeka üzerine çalıştıkları en derin teknoloji olduğuna işaret ederek, bakın en derin teknoloji. Bu teknolojinin yaşamı önemli ölçüde iyileştirebileceği ve yeni fırsatların kapısını araladığını belirtiyor. Arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, piyasa buraya yapay zekaya dönecek. Piyasa gerçekten yapay zekaya dönecek. Yeşil enerji tamam olacak ama yapay zeka arkadaşlar bir internet teknolojisi olur ya, hani bu da kendi alanında farklı bir teknoloji gibi olacak arkadaşlar. Bence yapay zeka firmalarına yatırımlarınızı da Nvidia olur, Google olur, başka ne vardı? AI vardı galiba, AI olur. Bu alanlara kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Yeni fırsatlar arıyorsanız uzun vadeli portföyünüzde. Benim şu anda sizlere söylemek istediklerim bu kadar arkadaşlar. Tekrardan hoşça kalın. Görüşmek üzere.